Bir balık tesisinde havuzlar arasında bulunan kapaklar soldan sağa doğru sırasıyla açılıp, kapağı açılan iki havuzdan soldaki havuzun içindeki balık sayısının karekökü kadar balık sağında bulunan havuza geçmektedir. Tüm kapaklar başlangıçta kapalı konumdayken birinci kapak açılıp balık geçişi tamamlanınca kapanacak, ardından aynı işlemler ikinci ve üçüncü kapaklar için de yapılacaktır. Başlangıçta havuzlarda bulunan balık sayıları görselde verilmiştir. Kapaklar belirtilen kurala göre birer kez açılıp kapatıldığına göre son durumda dördüncü havuzdaki balık sayısı ikinci havuzdaki balık sayısından ne kadar fazladır diye sorulmuş. Birinci havuzdaki balık sayısına baktığımızda 169 tane balık olduğunu görüyoruz. Karekökü kadar balık ikinci havuza geçeceği için 13 tane balık geçtiğinde ikinci havuzda 81 tane balık olacak. Aynı şekilde ikinci kapak açıldığında da 81'in karekökü kadar balık geçeceği için 9 tane de balık buraya geçecek. 225 tane balık olacak 3. havuzda. 3. kapak açıldığında ise 225'in karekökü yani 15 tane balık geçecek. Toplamda 115 tane balık olacak 4. havuzda. Soru bizden 4. havuzdaki balık sayısının ikinci havuzdaki balık sayısından ne kadar fazla olduğunu soruyor. Şimdi baktığımızda 4. havuzda 115 tane balık var. Peki ikinci havuzdaki kalan balık sayısı ne kadar? Onu da bulmak için 81'den 9 çıkartırsak 72 balık kaldığını göreceğiz. 115'ten de 72'yi çıkarttığımızda 43 olarak bulmuş oluyoruz. Doğru cevap B seçeneği olacak.